Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'ya gelen yeni fırsat sandığını alacağız arkadaşlar. Avog'unkini. <laughs> Heyecanlıyım. Vallahi içinden ne çıkacağını hiçbir fikrim yok. Açalım bakalım şöyle. Bunu alacağım. Avog'unkini alacağım. Bunlar da var, bakın görüyorsunuz. Ben taarruzcu olduğum için bunu alacağım. Aldık. <laughs> Of, 10 adet diyorum lan. Üf, heyecanlıyım. Tamam. Aldık şimdi. 34'te açalım abi. Bir tane. Hangisini açalım? Bir destansdan başlayalım ya. Uf. <laughs> Dur bakayım. Güzel. Fena değil. Yok, açmayacağım. Bir kere de bunu açalım. Şöyle. Bakalım ne çıkacak. O çukur çıktı lan. Çukur. Çukur çok severim lan. Güzel oldu bak. Bir tane daha açalım. Çukur <laughs> mutlu oldum lan. Çukur güzel. Türkiye'de sen mi? Oy, ben bunu istiyordum lan Türkiye'yi. Bayağı iyi oldu ya. Şimdi 67'de açalım bir tane. Şöyle destanslardan açalım. Bakalım ne çıkacak. Kon <laughs> of, Arktik en istediğim. Bakayım. Bayağı güzel çıktı bu arada. Güzel çıktı abi. Başka bir sunucu açalım. 51'de açalım hadi. Bir tane de bundan açalım. Şu an güzel çıkıyor. Şu an güzel gidiyor. Çukur mu lan? Bakayım. Güzel. Yani <laughs> çok güzel olmasa da. Bu ne lan? Neyse. Güzel bir şey benziyor. Bir tane de bunu açalım hadi. Her sunucuda iki tane açalım. Oy, kuantum çıktı bak, güzel. Vardı bende bu. Bu da vardı, olsun. Şimdi başka bir sunucuda açalım. Hangisini açalım? Bir 53'te açalım ya. Bir Rize'de açalım. Bir de bunu açalım hadi. Güzel çıktı ya bundan. Köpek balığı falan yani işte. <laughs> Bir tane de bunu açalım. Güzel. Siyah kuantum güzeldir. Başka bir sunucu açalım. Tavsiye eder miyim arkadaşlar size bunu almanızı? Yani şu an güzel çıktığı için tavsiye ederim. <laughs> Ben beğendim şu an. Dolunay çıktı lan. Has. Zehir de çıktı. Oğlum şu üçü var ya zaten Dolunay istediğim zaten. Ohoho abi alın derim. Dolunay çıktı ya. Çok güzel oldu biliyor musunuz? Yani tek istediğim onlardı. Onlar da çıktı ya. Bayağı iyi oldu. Abi Dolunay ya. Bayağı sevindim.
Bakalım buradan ne çıkıyor. Efsaneden güzel çıkıyor bu arada. Kabus vardı. Güzel. Vallahi efsaneden güzel şeyler çıktı. Ya destansı da çıktı da. Güzel. Abi <laughs> bayağı beğendim. Şöyle 30'da açalım bir tane de. Şöyle açalım. Turbo korku diyorsun ama korku da iyidir. <laughs> Güzel çıktı şu an. Bir tane de Klan 1'de açalım ya. Bunlar güzel taktikler. <laughs> Böyle Klan 1'de falan. Hadi bakalım çıkacak. Bu ne lan? Süngü mü bu? Allah Allah, nasıl bir süngü? Güzel. Fena değil. Fena değil. Bir tane de bunu açalım. Şöyle full destansı olunca var, çok güzel oluyor ya. Güzel. Bayağı güzel şeyler çıkıyor ya. Raptor. İyi, güzeldir. 4 tane kaldı şimdi. <laughs> Hepsini açtık. Şöyle dur bakalım. Dur ya, ben bunu açmak istiyorum. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Güzel. Fena değil, güzel yani. Bundan da açalım. Bak bunları çok seviyorum ha. Osmanlı Horoz Efi bu ne lan? Osmanlı Efi güzel bak, Osmanlı. Güzeldir. Ve son 2 tane kaldı. Bunu da açalım. Şöyle bakalım. Terminator falan. Neon. Neon var mıydı bende ya, bakayım. Herhalde vardı. Neyse. Bunu da açayım. Son bir tane ya. Hadi güzel bir şey ver lan sonra. Hadi. Hadi. Hadi be. Yok, kötü çıktı bak bu sefer. Olsun. Tamam şimdi. Arkadaşlar bir özelleştirme yapalım algımıza. Nerede o? Ha, burada. Şöyle. Oy, bayağı iyi oldu ya. Desen bak, Türkiye var, Dolunay var abi ya. Ben Dolunay'ı çok istiyordum. Ben Dolunay'ı koyacağım arkadaşlar buraya. Şunu bir tasarlayalım en baştan. Bir dakika dur. Şöyle ha. Desen ne koyalım? Vallahi zehir de geldi. Bak zehir zehir yaparım aslında bak böyle. Ön eklenti of. <laughs> Yani bayağı iyi oldu. Dur bunu değiştireyim ya. Bunu ne yapalım? Bunu Türkiye yapmak istiyorum ben. Türkiye güzel. Böyle mi kalsın? Horoz nasılmış? Oo. Aa, çukur var değil mi? Çukur koyayım aynen. Biri değiştirsem mi? Biri bilmiyorum. Bakayım. Aa, şey gelmiş bize değil mi? Bak şunu çok istiyorum ben işte ya. TF. İsmim yazıyor. İsmim çok güzel oluyor. Bir gaza geliyorum böyle ismim yazınca orada nedense. Galatasaray var değil mi? Üf. Truva da güzel oldu aslında var ya. Galatasaray da güzel oldu.
Tamam ya. Truva kalsın. Truva. 1, 2, 3, üf. Bak bir dakika gel. Bir dakika bak şimdi. Megatron'u koyayım. Ha bunlar bize de çıktı değil mi? Aynen. Uf. <laughs> Vallahi yani güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ondan emin olabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bir dakika bu ne? İkisi de bunu şey. Yok bunu yanlış takmışız. Refleksi koyalım ve aslında yok, bakayım 2700 varmış ya. Dur bakayım. HK alabiliyor muyuz? Tabii alabiliyoruz. Şöyle HK'larımızı açalım. 2750 kaldı. Ona ne yapabiliriz? Bir şey yapabilir miyiz? Aa, kasa var değil mi lan? O bir tane yok abi, <laughs> vermeyelim. Peki AKS ne dersiniz? Bence güzel olur diye düşünüyorum. Bu ne lan? Ha, 3 günlük mü veriyor? Yok abi. Ne yapabiliriz? Nasıl yani? Hangisini açabiliriz? Hani yok mu bize böyle ya? Zala pardon. Hep eldiven veriyor bunlar. <laughs> Yok abi, eldiven açmam ben maalesef. O zaman arkadaşlar bitirelim videoyu burada. Bakayım onu açabiliyor muyuz? Aa, açabiliyoruz. Aa, açabiliyoruz. Dur bunu açayım o zaman. Sınırsız Glock gelse var ya, uf. Karambit. Geç abi. Hadi bak şu gelse oğlum ya. Kar 98 düşünsenize. Bayağı iyi olur. Geç abi. <laughs> Allah'ım ne olursun şu. Hadi be, eleme verdi. Ben keşke, neyse. <laughs> Biraz üzdü ama olsun. Ya ben ZP'li Za'da bir şey yapamayacağım mı gerçekten? Aklıma gelmiyor şu an. Galiba yapamayacağım. Bakayım. Neyse ya, boşver. Arkadaşlar bugünlük videomuz böyle olsun. Bayağı güzel şeyler çıktı. Ben bayağı beğendim. AUG ile. Hani <laughs> çok beğendim. Tavsiye eder miyim? Ederim. Yani bayağı güzel şeyler çıktı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.